Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, tatile gittiğimden dolayı menekşelerimin hemen hemen birkaç tanesi, bayağı küçüklerin hemen hemen birçoğu ıslattığım, köklendirdiğim yaprakların hepsi kurumuştu arkadaşlar. Şöyle birkaç tane de tamamen kötü olmuş olanlar var. Bunları ayıkladım gördüğünüz gibi. Bunlar da yapraktan üreyenler arkadaşlar. Toprağı tamamen kurumuş. Evet, birkaç tane burada saksımın bir tanesi tamamen kurumuş. Şöyle köklerini çıkardım. Bunların hiç yaprak yokmuş. Kurtaracak yaprak yoktu bunda. Gördüğünüz gibi burada tamamen kökünden tamamen mahvolmuş durumda. Evet, yaprak sadece bardakta ıslı kalan 3 yaprağım kalmış. Onları ıslattım. Buradaki gördüğümüz menekşemin beyaz menekşemde arkadaşlar tamamen kökü bitmiş. Onu hemen 2 yaprak yarı canlı kalmış. Onları da diktim. İnşallah tutturabiliriz. Köklerini tekrardan neslini tüketmeyiz arkadaşlar. Evet, tatile her yaz gittiğimde maalesef ki böyle şeylerle karşılaşıyor ama şurada tamamen bitmeyenlerden de var. Şurada hemen gördüğünüz gibi tamamen bitmiş durumda. Buradaki beyaz menekşem de tamamen bitmiş durumda. Evet, burada gül menekşem arkadaşlar, bir tanesi kurumuş ve biri kalmış. İki saksıydı. Hemen şurada yaprak erimesi olmuş. Bunlar temizlenecek, ayıklanacak. Bazıları güzel ama bazıları da baya baya bitmiş durumda arkadaşlar. Evet, bunların hem raflarını temizliğini yapacağım şu anda, hem de bakımlarını yapacağız. Şöyle yaprak erimeleri olmuş. Bunların temizliğini yapacağız ki diğer yapraklara, köklerine zarar vermesinler. Evet. Tabii rafımı tamamen boşaltmışken sileceğim. Şu anda arka taraftan ışık geliyor ve birazcık karanlık düşebilir. Tamamen temizliğini yapacağız. Ve ben şey yapmışken camları da sileceğim tabii. Rafımı çekmişken camları da sileceğim. Evet. Buradaki çiçeklerimizin hepsinin bakımını yapacağız. Raflarını sileceğiz. Ve şöyle son halini size göstereyim dedim. Ve tekrardan temizledikten sonra rafımızın da güzelce temizliğini yaptıktan sonra size tekrardan göstereceğim arkadaşlar. Evet, buradaki menekşemin hemen hemen erimiş yaprakları var ama şöyle birkaç tane daha var. Onları da alacağım ama çok susamışlar arkadaşlar. Bayağı bir su ihtiyaçları var. Hemen buraya da dinlenmiş su ayarladım. Menekşemizin bakımlarını anlatacağız. Ben bu temizliği yaptıktan sonra güzelce rafımı güzelce yerleştirdikten sonra tekrardan sizinle buluşacağız ve menekşe bakımlarını anlatacağım arkadaşlar.
Şu anda ışık geliyor. Tamamen pencereden güneş geliyor arkadaşlar. O yüzden karanlık düşebilir ama şöyle ben masamın üzerine temizleyeceğim. Masamın üzerine aldıktan sonra güzelce oradaki temizliği yapıp yerleştirmeden buradaki menekşelerimi de gösterip size bakımını anlatacağım ve videomuzu sonlandıracağız. Evet, şimdilik bize kolay gelsin. Size de iyi seyirler arkadaşlar. Evet, hemen şurada bir tane poşetin içerisinde sadece bir yaprak kalmış arkadaşlar ve köklenmiş. Şöyle poşetlerin içerisinde yapraklarım vardı. Bu köklenmiş ve bir tane kalmış burada. Biz de ne yapıyoruz? Bunu güzelce şöyle bunun dikimini yapalım. Bismillah diyelim. Ve yaprağımızı öncelikle hiç bakımlara başlamadan böyle yaprağımızı diktik. Burada bir yaprağım kalmış ve yavru vermiş. Bir sonraki yaprak da çürümüş. Onun çürüntüsünü aldık. Burada bir tane yaprağımız kalmış. Yosunda tutturmuştuk. Hepsi tutmuştu. Maalesef ki hiç kalmamış. Ve hemen burada bu yaprakları arkadaşlar şöyle gelişi güzel koyacağım. Sadece şansım denemek için. Tamamen bitmiş olan menekşelerimden kopardım bunları. Güzel kapattık. Bunları aldık. Hemen masamızın üzerine önce toparlayalım. Şurada inci menekşemiz vardı. Bir tanesi kurumuş, biri can çekişiyor, biri de tamamen susuz vaziyette. Bunu alalım buradan.
Daha çıkacak. Bundan kalmayacak. Bunlar da sadece şansımı deniyorum arkadaşlar. Yani tutacağından pek ümidim yok ama yine de çıkmadık candan ümit kesilmez. Her zaman bunu söylerim ben. Tamamen kuruyan ve biten menekşemden. Burada birazcık dirilmelerini bekleyeceğim. Zaten tamamen bitmiş yani kökünden. Ama çok sevdiğim bir menekşemdi. Tamamen bitmiş. Dip kısmına birazcık şey koyacağım bunu. Hemen hemen dip kısmına çürümüş mü bilmiyorum. Ona bir bakayım. Ama çürüseydi bu yaprakları sert olmazdı. Sert çünkü. Dip kısmına biraz toprak dolduracağım bunu. Yayla toprağı getirdim ben. Evet. Toprağım benim bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ormandan getirdiğim topraktan.
Bir yandan raftan alırken bir yandan da böyle temizliğini ve bakımını yavaş yavaş yapalım. Toprağını değiştirmeyeceğim. Şu anda daha havalar hala sıcak bizim Osmaniye'de. Sadece şöyle birazcık kökünü desteklesin ve o yeni vitaminlerden alsın diye sadece şöyle çiçeğimizi, menekşemizi incitmeden toprakla destekleyelim birazcık. Bunun toprak yapısı iyi. Şurada birazcık eksiği varmış. Tamamen bitmiş. Bu birazcık yine de bir ışık var. Bir ümit var şöyle. Eğer sizin de menekşeleriniz böyle olursa arkadaşlar, hemen hastalanmış ve o eriyen yaprağı alın ki diğerlerine bulaşmasın. Bu yaprak sağlam, bunu dikeceğim. Orta kısımlarını kapatmayacak şekilde koyuyoruz yaprak topraklarını. Şöyle.
Bunlar aslında kaz boynu olmuş arkadaşlar. Bu buradan kesilip tekrar dikilebilir ama bizim havalar daha sıcak olduğu için ben böyle bir riske almayacağım. Çünkü daha menekşelerim biraz hava serinledikten sonra daha güzel bakım yapılacak. İnşallah biraz daha iyileşirler ve kendilerine gelirler ama Rabbim büyük. Biz bu işe bismillah dedik, başladık ve inşallah menekşelerimiz daha güzel olacaklar. Bu menekşemin toprağını birazcık daha şöyle hafif döküp köküne zarar vermeden şuradan yeni bir toprak koyacağım etrafına. Kök kısmına zarar vermeyeceğim arkadaşlar. Toprağında bunun hazır toprak, ormantoprağı ve vermikülit vardı. Şöyle birazcık sade orman toprağından koyacağım. Evet, Picasso özel türlerden arkadaşlar. Gitmeden videolarını çekmiştim. Çok güzeldi. Oradan da geriye dönük videolarıma bakabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz olarak abone olup desteklerinizi ve yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Hemen yorumlar kısmına da bir çiçek, böcek, emoji de eklersek çok sevinirim. Evet. İnşallah toparlayacak benim prenseslerim. İşe yarar yapraklarını birazcık alalım. Bunu da öyle aynı şekilde yapayım. Bu arada menekşelerimiz sabah güneşi alan balkonu pencereyi çok sever. Yoğun güneşi ve güneş ışığını çok sever ama direkt güneşi değil arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Direkt güneşi değil. Perde arkasından gel geç güneşli yeri, bol ışığı çok sever. Tabi led lamba da yapabilirsiniz. Bunun için özel menekşeler için raflar hazırlanıyor. Ben sadece pencereden gelen güneş benim için yeterli. Evet, bunu da böyle yaptık. Daha işimiz çok. Mesela şöyle tamamen bitmiş menekşelerimiz var. Bunlar tamamen temizlenecek.
Böyle yine yarı canlı kalanlar var arkadaşlar. Yazık, bunların ağzı yok, dili yok. Ah diyecek, uh diyecek, ben susadım, acıktım diyecek. Ve ben bu yaprağı buradan koparayım derken şurada sağlam bir yaprağı da kopardım ama bunu dikeceğim arkadaşlar. Gerisi güzel. Hemen buna da yine takviye toprak yapalım. Bu arada menekşe yaprakları yıkanır mı diye soran arkadaşlarımız var. Menekşe yaprakları yıkanır arkadaşlar. Böyle çiçeksiz haldeyken böyle ılık suyla, çok ılık değil yalnız, oda ısısı olan bir suyla güzelce yapraklarını yıkayıp temizleyebilirsiniz. Çünkü bunların da temizliğe ve banyoya ihtiyaçları var. Hava alacak ihtiyaçları var hava almaya. Çok susamışlar. Evet, bu da oldu. Tekrardan güzelleşecek ablalar bunlar inşallah. Tekrardan neşeli neşeli hallerine gelip biz de size bol bol o çiçekli halleriyken bol bol karşınıza tekrar tekrar çıkacağız inşallah. Evet, daha çok rafı ben boşaltacağım. Ve tamamen bakımlarını yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunların hepsini duş aldırmaya banyoya götürüyoruz. Hepsine duş aldırıp raflarını silip tekrar yerine yerleştireceğiz. Evet, şöyle hafiften suyumuzu açıp şöyle yapraklarımızı hafif incitmeden böyle yıkayacağız.
Ve yıkadığımız zaman bir gece banyoda beklemesi gerekiyor arkadaşlar. Ya da rafa koyarsak da akşam yıkamamız gerekiyor. Çünkü güneş ışığına maruz kalmaması gerekiyor. Üzerindeki su damlacıkları mercek vazifesi görüp çiçeğinizi mahvedebilir, yapraklarını yakabilir arkadaşlar. Böyle güzelce hem sulaması hem de yaprak yıkaması yapıldı. Yani duşumuzu aldık artık. Biz nasıl duşa ihtiyacımız varsa çiçeklerimizin de öyle, hele de menekşelerimizin duşa ihtiyacı var arkadaşlar. Evet, bunları yıkamaya biz devam ediyoruz ve rafımıza tekrardan koyacağız. Ve bunların da hepsi duş alacak arkadaşlar. İşimiz çok. Ama yapacak bir şey yok. Yılda bir ya da iki kere ben duşlarını aldırıyorum menekşelerimin. Ve yaprakları hem parlak oluyor hem de nefes aldığı için daha iştahlı oluyor. Gördüğünüz gibi yapraklarını hem yıkayacağız hem de dip kısımlarına toprağa ihtiyaç olanlara toprak verdim. Toprak değişimi yapmadım. Bir iki tanesine anca şey yaptım. O da ayırmam gerekiyordu toprağını. İncitmeden çıkardım. Fazla toprağını elemedim. Hemen diğer bir büyük milkshake bardaklarını aldım. Mesela buradaki menekşem gibi. Evet, bunların hepsinin yıkanması gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakarsak bağ, bakmazsak dağ oluyor maalesef ki. Evet, bakar mısınız? Şimdiden bile o ufacık dokunuş harika güzel oldu. Hemen şuraya kalan yapraklarımı, yanlışlıkla kopan ve ümit beslediğim yapraklarımı ıslattım. Evet. Dışarıda hava karanlıdı. Sabaha kadar bu üzerlerindeki suları, o çiğ damladıklarını tamamen kurutacak ve sabah güneşi üzerlerine doğacak inşallah. Benim prenseslerimin. Hemen burada yapraklar çıkmayan candan ümit kesilmezmiş. Evet arkadaşlar, şimdilik durumları gayet de güzel oldu bile. İnşallah bir hafta 10 gün sonra tekrar videolarını çekeceğim. O zaman daha güzel olacaklar inşallah bu prenseslerim. Şu anda bazıları daha yapraklarını üzmüş durumda. Şöyle gördüğünüz gibi fazla hasta yaprakları kopardık, aldık ve yapraklarını yıkadık. Üzerlerine toprak ekledik. Evet, yorumlar kısmına bir çiçek, böcek, emoji de eklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Çok yoruldum. Parkelerim şu anda kamera arkasını aslında görmenizi hiç istemem. Yani düşünmem bile kötü. Parkelerin üzeri şu anda böyle çamur, toprak olmuş vaziyette. Ama şimdi prensesim de birazcık yardımcı olacak. Çünkü çok yoruldum. Evet, çiçeklerimi taşırken kızım yardımcı oldu birazcık.
Evet, şimdi güzelce bir süpürge tutup evimize parkeleri güzelce sileceğiz ve işimizi bugünlük bitirdik. Şu anda ter içindeyim arkadaşlar. Ama tatlı yorgunluk inşallah bu yorgunluğumu çiçeklerimin güzelleşmesini görünce bu yorgunluğumu unutacağım, kalmayacak bile. Evet, hoşça kalın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Şimdilik Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere inşallah. Evet, Episkia fidemiz.